Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bol soslu ıslak kek yapacağım. Ölçüler o kadar güzel ki ne kadar denerseniz deneyin sürekli aynı lezzeti yakalayabileceğiniz garanti bir tarif arkadaşlar. Yumuşacık, bol soslu. Hemen yapılışına geçelim. Malzemelerimi ekleyerek sayıyorum. üç tane oda sıcaklığında olacak şekilde yumurtalarımı e, ekliyorum. Hemen kabıma. Üzerine bir su bardağı, klasik su bardağı iki yüz mililitre arkadaşlar. Şekerimi ilave ediyorum. Şekerimiz eriyene kadar güzelce çırpıyoruz. Tarifi, ölçülerini yazılı olarak da vereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında bakabilirsiniz. Şekerimiz eridi, içinde iyice çırptık. Yumurtalar köpük köpük oldu. Gördüğünüz gibi hemen diğer malzemelerini sırayla ekliyorum. Bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir limonun suyunu ilave ediyorum. Kabuğunu da e, aldım arkadaşlar. Bir limonun da kabuğunu da ilave edeceğim. Hemen kenarda. İlk önce bunları da biraz karıştırıp daha sonra ununu ekleyeceğim. iki su bardağı da un ilave ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş ununu ekledim ve üç yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave edip bir paket de kabartma tozunu da ilave edeceğim ve bütün malzemeleri ilave edip hepsini güzelce pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir limonun kabuğunu da ekledik.
Eğer videomu izliyorsan lütfen beğenmeyi unutmayalım. Beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Kıvamını görüyorsunuz. Harika bir kıvamı orada arkadaşlar. Ölçüler o kadar güzel ki gözü kapalı bir şekilde yapabiliyoruz. Hemen yağladığım tepsimi döküyorum güzelce. Böyle sallayıp eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış fırınımıza kontrollü bir şekilde kekimizi pişiriyoruz. Hemen o arada sosunu yapıyoruz. Bir buçuk su bardağı sütümü ekliyorum hemen te-, kabıma, tenceremize. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağından iki parmak eksik de toz şeker ilave ediyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum sosumuz için. Çırpıcıyla karıştırıyoruz ki topaklanmasın arkadaşlar. Ocağımıza alıp e, kaynamasını bekliyoruz. Sürekli karıştırarak kaynamaya başladı. Bu şekilde iki dakika, iki üç dakika kaynat, kaynayacak arkadaşlar. Daha sonra ocaktan alıp ılınmasını bekleyeceğiz. iki üç dakika kaynaması yeterlidir. Kekimiz çıktı. Kesimini yaptık arkadaşlar. Soğuduktan sonra keki kesiyoruz. Hemen üzerine kekimiz soğuk olacak ve ılık olan sosumuzu üzerine döküyorum. Kekimiz e, sosunu güzelce çektikten sonra süslemesini yapıyoruz. Hindistan cevizli süslüyorum. Elinizin altında ne varsa e, onunla süsleyebilirsiniz. Süsleme hiç fark etmiyor.
Evet. Bir iki saat dinlendikten sonra servisini yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.